Başka bir şey daha söyleyeyim. Aynı oyun devlet tiyatroları tarafından oynanmış. Aynı oyun devlet tiyatroları e, tarafından oynanmış bir oyun bu iki bin on dört yılında. Bu oyun Kürtçe olarak aynı o e, grup tarafından en az yirmi otuz kez oynanmış. Ya böyle bir şey olamaz yani. üç dört yıldır oynuyorlar. Bakın ne diyorum, bu oyun Dario Fo'nun dünya edebiyatının e, önemli bir ismi, İtalyan. Bu oyun devlet tiyatroları tarafından oynanmış. Türkçe oynanmış. Şimdi Kürtçe oynanacak. Ne farkı var? Yani o bakımdan e, çok yanlış bir iş, çok e, kötü bir tarif yapılmış. E, yargıya gidecekmiş. E gitsin. Yargıda göreceğiz bakalım ne olacak yani.
Sayın Başkan, peki bu karardan sonra İ B B e, programlarında bünyesinde Kürtçe tiyatro vesaire kültürel aktiviteler olacak mı?
İ B B on altı milyon insanın e, belediye başkanıdır. Biz bu şehirde yaşayan her duyguya, kültürler arası her türlü iletişime e, ortam yaratma mecburiyetimiz vardır. O bakımdan biz e, böyle bir sözle geri at- adım atacak bir yönetim değiliz. Evet, teşekkür ederim.